Zarkafa Oyunda kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Benim Ümit, bugün sizlerle yepyeni bir premium çekiliş videosuyla daha beraberim. Yanımda kimse yok. Ben Sercan'ı aradım ama Sercan açmadı, yani tost makinesi. Öncelikle Tost Makinesi kanalına da abone olmayı unutmayın. Gerçekten premium çekilişleri yapıyor bu da. Bu arkadaşımız da, bu arkadaşımız dediğim yani Sercan kardeşim. Ben de ondan gördüm premium çekilişlerini. Ben de o yüzden yapacağım. Herkesin hakkını vereceğim. Ee, ne diyeyim, M C S G'ye girmiyorsa mesela, banlıysa bir serverdan verin onu, ben geri değiştireyim. Baştan söylemek istediğim konu şu. Buna sadece oyun için girebiliyorsunuz. Kendi skininizi yapamıyorsunuz. Ee, şifrenizi değiştiremiyorsunuz. Ben bunu Free G G'den aldım. O yüzden baştan söyleyeyim. Baştan, e, sonradan kargaşa olmasın. İkinci söylemek istediğim, Zarkafa oyunda banner'ı yapan, yani kapak fotoğrafını yapan çılgın oyuncu ya teşekkür ederim. Gerçekten ellerine, e, kollarına sağlık. E, başka demek istediğim yok. Katılım şartlarını sunayım veya ve bir dakika söylemek istediğim bir şey daha var. Çılgın Oyuncu kanalına ve Tost Makinesi kanalına da abone olmayı unutmayın. Osmanlı Oyuncusuna da olun tabi. O, başka işte bu, buradaki kardeş kanalların X T'ye hepsini, hepinize ab-, e, bunların hepsine abone olun. Say, sayayım, haksızlık olmasın. Osmanlı Oyuncusu, Tost Makinesi, Pro and Pivo, Name Name, Dark T R isimlerini söyleyeyim. Osman, Osmanlı Oyuncusu Osman, Tost Makinesi Sercan, Pro and Pivo, e, Buğra ve Harun, Name Name, Ethem, Ethem, The Dark T R'de Bekir olmak üzere kanallarım, kanalları oluyor. Ee, demek işte baştan söyleyeyim, yani ne diyorum ben ya, işte katılım şartları bu. Katılıyorum yazıp Skype, Facebook veya e-mail adresini sunup abone olmanız lazım. Ya yetmiş abone olması lazım, şu an elli beş abonem var. Ya yetmiş abone olması lazım ya da altmış beş abone olması lazım. on abone garanti lazım. Yoksa video, e, premium çekilişini başlatmam, yani sunmam. Böyle kalır. Abone altmış beş abone olana kadar böyle kalır. Bu videoyu arkadaşlarınıza paylaşırsanız daha çok abone gelir. O yüzden ben de hemen paylaşırım videoyu. İkinci söylemek istediğimse videoları beğenmeniz lazım. Katılım şartları bunlar yani. Videoları beğenmeniz lazım. Yorum yapmanız lazım. Bütün videolarımı beğenin yani. Ben onların hepsini görüyorum. Teker teker görüyorum arkadaşlar. Yalanım yok yani. Teker teker görüyorum onların hepsini ben. Ee, işte katılım şartları baştan sunuyorum. Skype katılıyorum yazıp yoruma Skype, e-mail veya Facebook adresini yazmanız lazım. Katılıyorum, Skype, Facebook, e-mail adresi ve altmış beş veya yetmiş abone, öyle işte bu kadar premium çekilişi. iki premium dağıtacağım. Bu güzel oldu. iki premium dağıtacağım. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, videolarımı like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.